Ay siktir lan. Ya daha şey olmadı ya. Evet. Ya ben ne ya? Senin ben o amına koyayım ya. Allah'tan silah değişiyor. Bu siktir. Bu teknolojiyi ki var oğlum sen ne yapıyorsun? Şimdi silahları ya bakayım. Ne oluyor? Oh, orospu. Silah sıkayım, silah, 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 silah. Oh, yapma.
Yapamadım. Yapamadım.
Amına koyayım ben senin ya. Oh. Selamun aleyküm. Bir şey mi istemiştiniz? Alın yiyin. Lan o. Lan komik ses çıktı. Sen al sana komik ses. Geber lan. Ben öyle gebermem aslan parçası. O, o, o. Hayır ölme. Merak etme aslan parçası. Biz öyle kolay kolay ölmeyiz. Şimdi bir siktir. Amına koyayım ben seni. Evet. Şimdi sıra da bende. Ne oluyor ya? Sen ben git, merak etme, ben de veririm orada. Sen şimdi geber orada. Alayım onu beraber. Evet. Şimdi memleket.
O iyi olmaz.
<laughs> İsim bitti. Ne oluyor amına koyayım? Selamun aleyküm.
Oğlum.
Amınıza koymadan gidin. O... Oğlum.
Ben bunu koyayım.
Şimdi bir geber lan.
Gebermem lan ben.
Oğlum. Elektrik arkadaşlar.
Ben hiç gebermem.
Yardım et öyle. Biz biz Ay, ya bak patlayacak. Hmm. Şu anda ya. Hmm. Bak abi ben hazır da giderim mi? Hemen git tamam mı oğlum sen? Tabii efendim. Selam. Hiçbir yere gitmiyorsun orospu çocuğu. Anladın mı? Çıktı şimdi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Senden intikam alıyorum. Oğlum bak intikam istiyorsan intikam alırsın bak. Bana bak götünü kaldırma öyle.